Burası Gazze. Orta Doğu'nun kanayan yarası.
يما من حد ما قالوا على البحر قالوا.
Oyun oynayan çocukların üzerine bomba yağan yer. Gazze'de yaşananlar kalp ağrısı. Sahilde oyun oynarken İsrail tarafından bombalanan Gazze'li 4 çocuğun tek suçuysa Filistinli olmak. Ölümün kol gezdiği bu topraklarda her şeyden habersiz çocukça yaşamaya çalışmak. Oyun oynarken üstlerine bomba yağdı Gazze'li çocukların. Savaş ne, ölüm ne, hayat ne öğrenemeden kurbanı oldular İsrail intikamının, bombalandılar. Saniyeler içinde oyunları kana bulandı. Yüzlerindeki tatlı gülümseme yerini o güzelliklerine yakışmayan ölüm soğukluğuna bıraktı. Cansız bedenleri bombalandığının ispatı, insanlığın ve insan haklarına dair ne varsa her şeyin. Ateş bu kez sadece düştüğü yeri değil, tüm dünyayı yaktı. Feryatlar rüzgarlara karıştı. 4 çocuğun acısı yürekleri titretti.